Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights Freddy's'e başlıyoruz ve birinci önden başlıyoruz. Ben gerçekten çok korkuyorum. <laughs> Ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Abi benim kararım şu: bütün kapıları kapatalım. Hiç kimse gelmesin. Bakın iki kapıyı da kapattım işte. Ne olacak şimdi? Hiçbir şey olmaz.
Ben promosyon ne olacak şimdi?
Telefon çalıyor.
Promosyon.
Telefon nerede çalıyor?
Kim dedi?
Hiç bilmiyorum. Dur.
Ha?
Burada duruyorlar.
Ben
Yaratıklarımız buradalar.
Gülsün demedi ki aldım diye. Almış ya.
Şöyle bakalım.
Ama Ramazan'da sorarım ben ya. Promosyon vereceğim diye.
Burada Chica var. Çıkı çıkı çıkı. Mute kal. Abicim.
Bunlar 100
Şeyi yapalım mı? O mobili muhabbeti.
Ne?
O telefonla gidip telefonla
Burada biri var mı? Yok.
sıfır yatırdı.
Sen üstüne para mı alacaksın?
Güzel. Yok.
Peki.
Ben Night 1 böyle geçiririm. Kapı zaten açılmıyor.
Sen imza gerekiyor.
Zaten
Ben
Hiç kimse yok.
sen sıra bekledim ben. Gelirsin orada. Gel çek.
Nereye, nerede oluyor?
Ziraat Bankası'nda
Hiç kimse yok gibi görünüyor.
Tamam.
sen ziraat.
Tamam.
Bir burada duruyorlar.
Hayır, sen üstüne vereceğim parayı ya. Üstüne kaç kere
Benim
Burada balon
üstüne?
hesabı mobilden ödemek için orada imza gerekiyor.
boy yok. Burada. Tamam, birileri yok.
Ben cebimden, şimdi cebimden vereceğim diyor.
Kapatalım.
Anlamadım ki sen ne dediğini.
Ha. Hı.
Promosyon şey yaparken para vermiyor.
Hiç kimse yok.
Sadece benim hesabıma para yatıracak.
Yok.
Ben telefonla ödemek için oradan bir belge alacağım.
Tamam onu
Sen imzanı alıp ondan sonra telefon ödeyecek.
Hiç kimse gelmiyor.
ama şeyde
Yattığını yatmadığını faizini her şeyini öğreniyor.
Ben korkuyorum. Çık çık çık.
Mobilde.
Kameradan çık. Burada yok.
Paramı yattığını, kaç para yattığını hepsini öğreniyor.
Burada var mı? Yok yok. Yok abi, geç geç.
öyle yapalım o.
Yok. Yok.
Benim bu ay zaten alay bitti.
Yok.
Ay içine alacaksın. Sana 1000 lira vereceğim. 1500 lira alacağım.
Yok.
1600 lira. 600 lira geçinebilirsin bari.
Lan şarjımız bitiyor.
Faizi 14 zaten.
Tamam açtım açtım.
Günü gelsin bakalım. Ondan günü gelmezse veremem.
Lan şarjı ne bitiyor? 26 dedi.
Zam zam.
Kapat lan.
Ya zaten 1400 alıyorum. 200 lira verse 1600 alacağım. 1000 lira veriyorum sana, 600 lira kalıyor bana.
Geç. Bitmesin lan.
200 liralık da alışveriş yapsak ne kalacak 400 lira.
200-300 lira olsa aldı.
Lan yine bitiyor bu.
Ya vermezler öyle olsa Gülsün derdi. Aldım diye.
Çok kötü gidiyor. Power left gidiyor.
O nereden çıktı şimdi?
Çok hızlı gittiği için şöyle
Onlar almış mı?
He.
şöyle şöyle yapıp
Bayağı
Bu annesi almış mı?
canavarların gelip gelmediğine bakıp öyle kapatmalıyız kapıları.
Annesi promosyon da aldı bu ay dedi.
Ben kameralara hiç bakmayacağım ya.
1000 lira veriyorlar.
İşte ne verirlerse ya.
Gerek yok.
Musti'ye.
Ben halledeceğim onları sen sıkıntı
Şöyle şöyle bak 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 bak.
Bak ekmek suya bir oldu.
Canavar geliyor mu? Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Okey okey okey.
Kenara dikkat ediyorum ama.
Bir kızıyamam erkekler.
Lan saat 3 olmuş, hala gelmiyorlar. Güzel. Güzel, tamam. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Hiç kimse gelmiyor. Kapat şunları bir. Şunları bir kapat abi. Hemen kameralara bakın.
Çimen
Kameralara bakacağım.
Ya budanmış mı?
şey.
Tamam.
Çocuklar.
Tamam, aç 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 aç. Aç, 3 kalmış.
Bunlar herhalde.
3. Aç lan.
Ben dedim mi? Kalsın artık burada bir saat.
Aç. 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 Açtık. Açtık. Tamam. Kapat lan. Bitti mi? Ne oldu lan?
11 11 çıksak 10 12'de araba gelir, öyle olmaz. Değil mi?
12'de çıkarız annem.
Kazandık mı?
12'de işini bitirsen. 12 oldu mu?
Kazandık mı? Ben anlamadım şimdi. Kazanmamışız. Öldük galiba. Neden böyle oldu ki?
Bilmem.
Neden ki? Bence biz kazanmıştık. Ama kazanmıştık bence.
Ay sana yıkılmışlar.
Kapıları çok kapalı kapattığım için oldu. Mu acaba? Bir daha başlayalım. Kapıları çok kapattım ya, o yüzden. Kapıları çok kapattım. Kameralara bakmadım.
İyi de gidince Ahmet bana öyle demiyor ki sen size. Alır kılır diyor. Sen
Evet.
Bu kendi
Hello? Hello, hello. I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Lan korkuyorum oğlum birisi gelecek diye.
I actually worked in that office before you.
Birisi gelince çat kapatacağım yüzüne de.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Şimdi power left neden 91 olup duruyor?
So I know it can be a bit overwhelming, but
24
Yok.
I'm here to tell you there's nothing to worry about.
20 liraya gidiyor.
You'll do fine.
Yok, tamam. Okey.
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Okey, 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 okey. Okey.
neyse.
Let's see.
Şöyle bakalım.
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Biri olmadık sürede iyi yani.
It's kind of a legal thing.
Biri olmadığı sürece iyiyiz.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Yok, tamam. Burada biri var mı? Yok.
Ayna
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or
Yok.
kızı
person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person
Yok. Abi sürekli böyle
Yani
report will be filed within 90 days or as soon as
bakacağım ben. Yok.
öylesini almış.
property and property have been thoroughly cleaned and bleached,
Temiz abi. Dön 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 dön. Çok yavaş
27'sini aldım.
carpets have been replaced,
dönüyorsun.
Öylesini almış.
blah, blah, blah.
Dön dön dön.
Bir mi almış?
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Lan belki bir geldi, dön. Yok, tamam. Lan dönsene.
The animatronic characters here do get a bit quirky at times, but do I blame them?
Dönmüyor. Lan dön. Ya dönsene.
No. If I were forced to sing the same stupid songs for 20 years I got a bath, I'd probably be a bit Irritable at night too.
Ya dönmüyor. Lan dönmüyor.
So remember, characters hold a special place in the hearts
Dönmüyor arkadaşlar, dönmüyor lan.
Deli.
of children and you need to show them a little respect, right?
Yok. Tamam, yok yok. Yok. Lan dönsene.
So just be aware,
Ya çıldıracağım.
Bak ne var be?
the characters do tend to wander a
Var mı biri?
Bizimkiyle
bit.
Yok.
yeni çıktı.
Yok.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Yok. Oh. Yok. Tamam, geç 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 geç.
They're not servos locking up
He?
Var mı?
if they get turned off for too long.
Yok.
They used to be allowed to walk around during the day, too.
Geç geç. Dön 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 dön. Var mı?
Esnaf alırdı sabah
And then there
Yok.
bakalım.
was the bite in
Yok.
Konuşacaktım bir
87.
Ya çıkmışlar.
erkeklerin
Yeah.
Yok.
Konuşacaktım erkeklerin
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Yok.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Okey, tamam tamam tamam. Tamam tamam. Var mı? Yok. Tamam. Dön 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 dön. Dön dön. Yok. Tamam, gelmiyorlar. İyi iyi iyi. Çok iyi. 3 saat oldu.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume on.
Saldırabilirler. Dur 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 dur. Hemen bakmalıyız. Saat 3 oldu.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
3'te bayağı hayvan gibi gelebilirler. O yüzden bakıyorum şöyle. Yok, tamam. Yok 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 yok. Buna bakalım.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Burada yoklar. Burada mısınız? Değilsiniz. Burada mısınız? Yoksunuz.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dön. Dön. Yoksunuz. Burada mısınız? Değilsiniz. Bak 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 bak, dön dön.
The only parts of you that would like to see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Değilsiniz. Dön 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 dön. Burada mısınız? Değilsiniz. Dön. Dön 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 dön.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Dön. Burada mısınız? Değilsiniz.
But hey, first station the breeze.
Dön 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 dön.
I'll chat with you tomorrow.
Yok, değilsiniz burada da.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Burada mısınız? Değilsiniz. Dön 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 dön.
Gotta conserve power.
Burada mısınız? Değilsiniz.
All right, good night.
Dön. Yok, değilsiniz. Burada değilsiniz.
Bana bak.
Yok, değilsiniz. Baba korku oyunu. Lan lan. Dön dön dön. Bakayım, yok. Yoksunuz yoksunuz. Yoksunuz. Çok iyi çok iyi. Depo. Dön. Lan dön. Lan burada mısınız? Değilsiniz. Dön, öbür tarafa dön. Dön. Ya dönsene. Burada değilsiniz. Burada mısınız? Aa, burada. Burada mı? Değil.
Şimdi biz gidince senin yan tarafa biz saklayalım.
Gitti mi? Gitti. Burada mı? Değil. Dön. Burada mı? Değil. Burada mı? Burada mı? Burada mı?
Burada.
Değil. Değil, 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 değil. Değil. Burada yok. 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 Lan çok heyecanlandım. Burada değilsiniz. Burada var mı? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Lan dön. Dön lan. Ya neyse, bakalım şuraya. Dur, birisi geldi oradan. Birisi geldi gibi oldu. Yok, değilsiniz, gelmemiş. Gelmemiş. Burada mı? Bitti mi? Bitti mi? Oh, kazandık. Aa, yeah.
Diğer tarafa giderken matematik kitabını
Arkadaşlar kazandık.
Matematik kitabını alacaksın değil mi?
Tamam tamam.
Yan tarafa giderken.
Arkadaşlar Night 2'ye geçtik. Çok iyi, tamam, çok iyi. Çok iyi yaptık.
Ben gidiyorum.
Ama baba ya.
Ey baba.
Korku oyunu oynuyorum. Ah, geçtik birinci night'ı.
Hello?
Daha saat 12. Mute kal, mute kal. Kapat ya. Hani şey söylüyorsun zaten. Şöyle abi hızlıca hızlıca bakıyorsun, kapatıyorsun işte. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tamam tamam. Birinci geceyi geçtik aslında. Bir ilerleme oldu yani. Ah, gece 2'deyiz. Lan. Geçsene. Geçtik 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 geçtik. Tamam, yok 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 yok. Buraya bak, buraya bak, yok. Buraya bak. Bak buraya. Yok. Buraya bak, yok. Öbür taraf, öbür taraf. Saat 1 oldu. Öbür taraf. Geç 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 geç. Öbür tarafa geç. Geç, yok. Yok biri yok, biri yok. Biri yok, biri yok, biri yok. Burada mı? Yok. Lan bir şey oldu. Biri geldi gibi oldu bak. Bir sesler. Ananı. Görmedim ama. Görmedim. Görmedim. Oluyor mu böyle? Görmedim. Ayıp oluyor ama görmedim ben. Görmedim. Görmedim ama. Oğlum öyle çıkılır mı çat diye lan? Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim daha fazla korkmadan. Ya Night 1'i geçtik sonuçta. Arkadaşlar devam ki. <laughs> Ben çok korkuyorum ama bu oyunu oynayacağız. Biraz korku oynayalım ya. Hep de eğlenceli bir kanal olmayacağız. Biraz Games Türk olalım. Biraz korkalım ya. Allah Allah. Yok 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 yok. Ama Foxy'yi ben görmedim ki. Onu nasıl jumpscare atabiliyor bana acaba? Ben o Foxy'yi görmedim burada. Ben o Foxy'yi burada görmedim mesela. O bana nasıl jumpscare atabiliyor? Anlamadım yani. Şöyle geç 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 geç. Buraya bak, buraya bak. Yok. Yok. Buraya bak, yok. O bana jumpscare nasıl atıyor? Ben onu görmedim. Işığı yaktım. Sonuçta hep ışığı yakıyorum. Dikkatlice bakıyorum. Allah Allah ya. Olmuyor böyle çocuğum yani. Kardeşim böyle olmuyor. Yok tamam tamam. Geç geç. Geç. Lan. Chat. Geç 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 geç. Tamam, okey okey okey. Okey. Tamam.
Bak yok. Buraya bak, buraya bak, buraya bak. Yok. Tamam. Yoklar. Bak biri geliyor, biri geliyor. Net biri geliyor. Dur, net biri geliyor. Net biri geliyor. Dur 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 dur. Biri geliyor. Biri var, biri var. Bir yerde biri var. Neredesin? Biri geldi, net biri geldi bu arada. Ama nerede? Görünmüyor, kendini göstermiyor. Şerefsiz, kendini göstersene. Net biri var bu arada. Çünkü ses geldi. Yok, burada da yok. Neredesiniz lan? Yok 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 yok. Net biri geldi ama. Kapat ışıkları. Oğlum lan dönsene. Dön dön. Yiyecekler ondan sonra. Kapat lan, kapat. Korkuyorum vallahi korkuyorum. Kapat. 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 Geliyorlar gibi. Yoksunuz. Tamam, yok. Hadi ya, hadi ya. Saat daha 3 ya. Ana! Ama bu çaktırmadan geliyor. Ben bunun ağzına koyacağım ama artık yani. Çaktırmadan geliyor bu. Göstermiyor kendini. Işık da yok yani. Ben oynamıyorum ya. Ben burada sonuna geliyorum. FNAF 2'de görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay, FNAF 2'de görüşürüz arkadaşlar.